Unutma. Kabakum.
Kabakum mu abi?
Kabakum Dikili'ye sapmadan olan yere kamyoncular durağının olduğu yere Kabakum derler.
He şey nereye derler abi?
Dikili'ye sapmadan önce kamyoncuların durağına Kabakum derler.
Orada ineriz abi o zaman biz.
Orada indiniz zaten Dikili hemen çaprazında kalır. Buyurun.
Biz inelim abi o zaman.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil oğlum. Güle güle gidin.
Sağ ol abi.
Ne bileyim ne dedi ki anlamadım ki. <laughs> Dinlemedim ki.
Ya Kabakum bir şeyler diyor amına. Çekiyoruz arkadaşlar, çekiyoruz, kimse almıyor çünkü cep yok.
Arkadaşlar böyle bir yoldayız. E, haliyle arabalar yüzde yüz elli ile gidiyor. E kimse de durmuyor.
Cep yok.
Cep yok. Para var mı cepte?
Cepte para yani ona konu erkeğin parası sorulmazmış kanka.
Eee. Evet, evet.
Bu ne lan, bir şey çıkmış gibi. Yok herhalde, bilmiyorum.
Ne çıkmış lan neremde?
Bilmiyorum ki kanka. Böyle ellemeyeyim kanka ben.
<laughs> Neyse şimdi ileride bir Shell tarzı bir yer var, oraya geçeceğiz. Şu an neredeyiz? Edremit'teyiz. Edremit'te yürüyoruz. Bir dokuz yüz metre yürüyeceğiz, sonra orada otostop çekeceğiz Shell'de. Hedef Dikili'ye doğru gitmek, bakalım. Evet, Cihan ve Paytak yürüyüşü.
<laughs>
Hadi devam. Usta ne oldu usta?
Almıyorlar birader ya. İnsanlar niye bu kadar kötü ya? Yani ne yapabiliriz ki? İki tane kampçı, güzel bir çocuk yani. Ama üç kilometre ileri gideceğiz. Oradan kavşağa girmemiz lazım. İzmir'e doğru gitmemiz lazım.
Almıyorlar bizi arkadaşlar.
Almıyorlar ya. Yürüyeceğiz şimdi.
Şurada en az bir saat bekledik şu uçta ışıkların olduğu yerde. Kimse almadı.
üç kilometre yürüyecek halimiz yok, yok işte ya. Kalmadı ya.
<laughs>
Ya var ya Burak Reis Köksal Baba gibi.
Vallahi mecbur yürüyeceğiz gibi.
Of ya.
Hiç kimse durmuyor. Bir buçuk saat.
Güvercine çarptılar, güvercine. Burada otostop çekiyoruz.
Evet.
üç dört güvercin otlanıyor, bir şeyler yapıyordu. Güvercinlere çarptılar. Bizim oraya fırladı.
<laughs> Niye gülüyorsun ha?
<laughs> Çok üzücü amına koyayım ya. Ama yani neyse ya, valla ben harbiden ağlıyorum aslında.
Güvercin uçtu, bizim çantaya çarptı, kafası böyle anasını satayım.
He, çok üzücü.
Bizi alın ya.
Bu ne ya? Bu nasıl alsın kanka ya?
Geç abi geç, yol bomboş. Bu adam bizi alacak. Ne yaptı o? Yağarsa.
Yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar. Yağarsa yağmur yağar, yağar.
Bu arada Trabzonspor'un şampiyonluğu kutlu olsun. <laughs> <laughs> Buradan <laughs> bütün Trabzonlu kardeşlerimin şampiyonluğunu kutluyorum.
<laughs> Bu arada fok balıkları çok yalnızmış arkadaşlar. Güvercinlere var ya, hala üzülüyorum biliyor musun? Nasıl çarptılar piç kuruları ya.
Taklacı güvercin taklatan.
Ha, piç, piçler ya. Amına gülme vallahi harbi gülme. <laughs> Sikeyim seni ya. Hala gülüyorsun ya.
<laughs>
Ne göz adamsın lan. Arkadaşlar neredeyiz? Burhaniye'deyiz.
Burhaniye'deyiz.
Biraz modumuz yüksek.
Evet.
Ayvacık'a elli dakika falan kaldı. Yok, araba şey geliyor, polis geliyor.
<laughs> Salak.
Ayvacık'a elli dakika kaldı. elli dokuz kilometre falan. Yani inanıyorum ya.
Evet.
Yine akşam yemeğini nerede yiyeceğiz?
İnanıyorum lan. Dikili'de.
Kili'de. Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar en son bir tane abimiz, çok kral bir abimiz.
Aynen çok.
İmam, yani nur yüzlü bir abimiz.
Kral al bizi be.
Durdu bizi getirdi ta buraya kadar, Burhaniye'ye kadar. En son o nerede kalmıştık hatırlamıyorum. Küçük neredeydik ama? Oha küçük buradaydık.
Edremit'teydik, Edremit'teydik.
Tamam, Edremit'teydik.
Oradan sonra bir tane arabaya bindik. Çok az geldik, sonra oraya indik.
Evet.
Biraz geldik yani, hala çok gelemedik.
Yani evet, tam gelemedik ama duracaklar, inanıyoruz.
İnanıyoruz.
Vamos!
Vamos Eramo. <laughs> Hadi ya, biri dursun be. İyi akşamlar beyler. Eyvallah, sağ olun. Görüşürüz. Hop, videoya el salla.
Arkadaşlar otostop bulamadık, şimdi Köfteci Yusuf'a gideceğiz. Aşırı kalabalık. İnsanlar bize bön bön bakıyor.
Aynen, şimdi insanlar nasıl bakacak?
Bir de bu şapkayla mı?
Şimdi dur. Aynen aynen, insanlar şimdi nasıl bakacak bak şimdi. Nasıl bakıyorlar? <laughs> Ya ne var ya, biz uzaylı mıyız kanka ya? Köfte yemeye geldik ya.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, merhaba. Buradan şeye gidenler var mı? Ne, nereye gidiyoruz?
Dikili.
Dikili'ye giden olur mu buraya? Gelirler mi Dikili'ye giden? Yaktım kanka, çok az yani.
Saat yirmi bir kırk sekiz. Cihan keçeli kalem bulup Dikili yazdı. Nereye kardeşim? <laughs> O ne abi? Kiril alfabesi mi o abi? Lan hiçbir şey okunmuyor ki.
Kanka çocukların arabası yokmuş ya. Çocuklara ben sabahtan beri hikaye anlatıyorum. Diyorum ki biz diyorum Dikili'ye gitmemiz lazım. Aga araba var mı diye sordum aga.
Ha. Ha. Hangi çocuk?
Çocuğu var ya yeşilli.
Ha.
Aga diyor bizde araba yok ki. Lan dedim buraya dedim arabası ulaşım mı var?
O ne dedi?
Kanka biz burada oturuyoruz dedim, siz dedim. Medeniyet görmemiş.
Şunu bir daha göstersene abi. <laughs> Oğlum okunmuyor ki ama.
Oğlum şurada duracağız amına koyayım.
<laughs> Adam şey diyecek. Oğlum ne ne yazıyor lan orada? Falan diye duracak yani.
Durma, hayır lan. <laughs> Ne? Ya ama böyle dikili mi yazılır?
<laughs>
<laughs> Diyecek ki burası dikili ya.
Kapat. <laughs> Abi şurada Cihan var, görüyor musunuz bilmiyorum. Ya Köfteci Yusuf'tan çıktık, saat on buçuk. Şu an Dikili'ye gideceğiz ama hiçbir araba bulamıyoruz. Ondan sonracığıma ne yapacağız onu da bilmiyorum. Ayvalık'a gideceğiz büyük ihtimal, Dikili'ye giden bulamayız gibi duruyor. Ayvalık'tan sonra uçacağız. Bakalım. Bir mi halime bak ya. Ama var ya, Allah, sabah dokuzda uyanıyoruz, akşam on ikiye kadar kahkaha gülme anasını satayım.
Bizi dedim al dedim ya.
bir otuz boyu var var ya, tek yumrukluk ha.
Bizi dedim al dedim. Ya bizi dedim al dedim. Yoksa dedim bak dedim abi kötü şeyler olacak. Biz dedim sinirlendik zaten. <laughs> Aha durdu mu lan?
Sağa çekmedi mi?
Durdu kanka.
Vallahi mı? Hayır lan, dönüyor. Ya <laughs> kanka.
Bir fake yedik ya. Ya kırgınım, birazcık kırgınım Türk halkına.
Taşa vurdu.
Yani Türk vatandaşları yani çanak çatatoy.
Partato ne diyorsun he? <laughs> Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Yani film tadında bir video ama.
Oğlum, bir, bir, bir müsaade et. Bir müsaade.
Film bir film tadında bir video yani.
<laughs>
Böyle bir yemek yerken izleyeceksiniz bizi abi böyle.
Yeah.
Devam ki yani.
Hesap.
Kekmundo.
<laughs> Kekmundo abi.
Mundo ne demek biliyor musun sen?
Ya gel şuraya gel oğlum, araba çarp.
Mundo ne demek biliyor musun?
Ne demek? Abi yani.
Çaktırma, ben de bilmiyorum.
<laughs>
Yani bir şey demek aslında Mundo.
Yani, yani ben sana açıklayacağım şimdi.
Mundo bir şey demek. Neyse.
Neyse boş.
Yani film yani yemek ya yani yemek yerken izleyin.
Yani, yani şu an yemek yiyorsunuz, evet. Şu an yemek yerken bu an.
Yemek yerken Kek Mundo'yu Cihan Kaplan's devam ki.
Ne? İşte saat on buçuk olmuş.
Devam ki ne kadar kötü bir şey lan aslında. Yani iğrenç bir adam çıkartmıştı onu.
Devam ki. Ha şey, çatı ki.
Aynen değil mi? Aa çatıda çatıda.
<laughs>
Aslında nereden geldi aklıma şimdi ama. Yes go fuck.
Let's go fucking get it. Evet arkadaşlar, bugün Türkiye'de otostop fiyatları. Let's go fucking get it.
<laughs> Oğlum adamla niye şey yapıyorsun lan?
Barış kardeşim, buradan seyrediyorsan
Aynen Barış kardeşimize selam.
şey, ayakkabı kafa sneaker.
<laughs> Ayakkabı kafa.
Sneaker. Let's go.
E, fucking get it. Aha alacak gibi alacak gibi. Ya arkaya al bizi işte ya. Yanına kadar gideceğim ya.
Arkadaşlar
Plakanı aldım. Radar amına koyayım.
gel.
Radar.
Ayaklarında.
<laughs> Ayaklı radar. Hop hop şaka. Hop hop. Ha, kapatmayayım mı?
Şimdi yok.
Tamam.
Yer elması var ya şimdi.
Tamam, yer elması nereden geliyor bu adı?
Hayır. Adını sordum mu ben sana bunu?
Yer elmasının adı nereden geliyor diye sormayacak mısın?
Hayır. Yer diamond olan mı, apple olan mı? Elmas mı, elması mı?
Yani şimdi sen bu nereden geldi? Gece gece otostop çekerken birden aklına peki?
Bir an aklıma ya, Köfteci Yusuf'tan aklıma geldi ama.
Ne, köfteci Ustan nasıl aklına geliyor? Nasıl geliyor ya? Ya
Köfteci Yusuf'u düşünüyordum, aklıma bu geldi.
petrol fiyatları iyice artmış ya. <laughs> Bizim muhabbet sohbet ilerleyişi.
<laughs> Kanka.
<laughs> Ya baksana Tofaşka.
Hayat onda.
Tamam neyse devamı.
Sende karaca var mı?
<laughs> Sen de karı.
<laughs> Çiçek sepeti var var.
<laughs> Ya.
<laughs>
Aa hadi. Dur.
Abi en son o Opet'ten bizi bir abi aldı. Ayvalık'a gidiyoruz diye gittik ama e, abiler Karaağaç'a gidiyormuş. O yüzden biz Karaağaç'ta durmak zorunda kaldık. Sonra Karaağaç'a otostop çekecektik ama saat on buçuk falan oldu. Lan dedik bu saatte ne yapacağız?
Oğlum biraz.
Buraya lan ne yapıyorsun?
Biraz kaydır lan.
<laughs> Oğlum dik koy içeriye doğru şey yapıyor. Neyse işte abiler sağ olsun bizi bıraktılar. Biz de buradan aşağı doğru geldik. Şimdi çok kaçak göçek bir yere şey yaptık.
Oğlum senin çadır açıkta kaldı ya.
Ee, bakalım burada uyuyoruz. Jandarmalar uyandırmazsa. Günaydın. Günaydın, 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 günaydın. Neredesin lan? Abi ne yapayım, maymuna benziyorum.
Buradayım. Yo, maymuna benziyorum abi, ne yapayım ben de buyum. Uyandık arkadaşlar, uyandık. Ama hiç pozitif değiliz.
Ben oldukça pozitifim. Jandarmalar bizi yakalayamadı. Yani fark etmediler sanırım. Ya da al
Şaka lan şak. Çakal olur.
<laughs> Allah'ın unuttuğu yerde, çünkü burada yani jandarma gezmesi mümkün değil. İnsan geçmiyor ki. Aa işte şimdi toparlandık gidiyoruz. Saat saat sekiz buçuk olmuş.
Hmm.
Şimdi çekeceğiz.
on dokuz dokuzda otostopa başlarız gibi.
Evet, yarım saat sonra otostopta oluruz gibi. Ee, İzmir'e gitmek istiyoruz değil mi?
Aynen.
İzmir'e gitmek istiyoruz. Öpüyorum. Ya her hayvan gelip beni buluyor ya. Karabaşmış şunun adı. Tipe bak. Tipe bak. Tipe bak. Yiyeceğim seni. Bu ne bakayım? Oo, dişler iyi ya. Ya oğlum sen tatlış mısın? Sen tatlış mısın? Söyle. Bu ne? Bu şu sahil kısmı birazdan göstereceğim. Mükemmel bir yerde uyanmışız. Kara ağaçmış burası. Ya tatlılığa bak. Şimdi toparlanıyoruz. Hadi gidelim. Ben şunu azıcık bir seveyim. Ak beyaz. Oğlum. Ya şu meranı sanki kombat ha.
Aynen kanka ya. Sahildeyiz işte, ne yapalım ya biz de. Yunan adaları var karşıda.
Şöyle bir yere uyandık ama ya burada uyu uyan.
Yani bu şaka mı? Burası şaka mı acaba? Böyle bir yere uyandık ama bu gerçek mi şaka mı anlayamadık yani.
Ya bu gerçek mi? Bura neresi?
Burası Pakistan'ın başkenti.
Lahor'a.
Lahore.
Bilgi. Arkadaşlar burası Karaağaç sahili. Balıkesir'e bağlı. Şu anda bomboş ama yazın büyük ihtimal burası kalabalık olacak.
Bayağı dolu.
Yerlere çöp atanlara ne diyoruz?
Pakistanlı.
Bizim Pakistanlı kar Pakistanlı kardeşlerim, buradan sizden özür diliyorum.
Pakistan çünkü sahil.
Bu ırkçı kardeşim yüzünden. Pakistanlılara ne demek istiyorsun sen şimdi?
Kanka Pakistan'da yerler hep çöp olduğu için şimdi.
He.
Yani Hindistan'da da öyleymiş.
Ee?
Hindistan'da da öyle. O yüzden yani ben gittiğim için biliyorum.
He. Neyse işte Karaağaç sahildeyiz.
O yüzden yani.
Güya saat dokuzda otostopa başlayacaktık.
Ama birazcık sakinlik be. Birazcık birazcık sakinlik yani.
Evet. Biraz huzur.
Biraz ses din, huzur yani abi.
Evet.
Baksana şöyle yakın çekim alalım.
Yakın çekim ama.
Tostçu Erol mu?
Şöyle ya. Ne güzel abi ya.
<clears throat> Evet, bugünkü turumuzda da Karaağaç'ta, Balıkesir'de bulunduk. Bir gün geçirdik. Şimdi İzmir'e doğru gidiyoruz. Bakalım. Bir hurma almamız lazım bizim ya.
Aynen. Bence çıkalım gidelim hadi gel. Hadi seni bir giderken seni bir giderken çekeyim mi? Seni bir yürürken çekeyim o zaman ben. Takla at buradan istersen bir. Öyle havalı olsun. Videonun videonun hatta clickbait yaparsın. Takla attım, çok riskli oldu. Evet, şu kapılar da açılmıyor. Denedim denedim açamadım ya. Denedim denedim açamadım ya. Çok üzüldüm. Ne olduğunu çok merak ettim çünkü. Burada kamp attık işte, ne yapalım abi ya.
<laughs> Ne yapalım abi?